Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, sevgili bürokratlar, basınımızın değerli temsilcileri, herkesi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakan, açıklamanızda EYT'nin Aralık ayı içerisinde çözüleceğini ifade ettiniz. Öncelikle sormak istiyorum. Hazırlıklar neden EYT Federasyonu ve sendikalarla paylaşılmıyor? EYT mağduriyetinin temsilcisi bir sivil toplum örgütü olan EYT Federasyonu'na neden randevu vermiyorsunuz? Neden tek taraflı çalışma yapıyorsunuz? Biz yaptık oldu diye EYT'lilerin ağzına bir parmak bal mı süreceksiniz? Mağduriyet ortada ve çözüm isteği çok net. Tüm EYT'liler işe başladıklarında tabi oldukları yasaya göre ötelenmiş emeklilik haklarını geri istiyorlar. Herkes biliyor ki Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun ısrarla gündeme getirmesi ve EYT'lilerin mücadelesiyle gündeminizi almak zorunda kaldınız. Bu sorunu hakkıyla çözmezseniz zaten iktidara geldiğimizde biz çözeceğiz.